Ben bir gonca gül gördüm, ben bir gonca gül gördüm. Ben bir gonca gül gördüm, ben bir gonca gül gördüm. Sordum gonca güle de niye boynunu büktün? Sordum gonca güle de niye boynunu büktün? Dedi ki gonca gül, ben Resulümü gördüm. Dedi ki gonca gül, ben Resulümü gördüm. Bana veda eyledi, ondan boynumu büktüm. Bana veda eyledi, ondan boynumu büktüm. Çıktı Uhud dağına, seslendi tüm aleme. Çıktı Uhud dağına, seslendi tüm aleme. Üzülmeyin ümmetim, kavuşmamız cennette. Üzülmeyin ümmetim, kavuşmamız cennette. Cennetin bekçisi uzak arştan seslenir. Cennetin bekçisi uzak arştan seslenir. Ey Muhammed ümmeti, cennetlerde beklenir. Ey Resulün ümmeti, cennetlerde beklenir. Girsene, girsene, cennetine girsene. Ey Resulün ümmeti, cennetine girsene.